Bugün gidip kendime bir tane araba alacağım. Şöyle arabacıya doğru gideyim.
Selam patron, ben geldim.
Ucu ucuna yetiştin. Bir dakika daha geç kalsaydın seni kovacaktım işten. Tamam neyse. Gir ve dükkanın içindeki arabaları temizle.
Emredersin patron. Hemen gidip arabaları temizleyeceğim. Sen hiç merak etme.
Aha! İşte burada arabalar. Sonunda buldum. <laughs> Tamamdır. Acaba hangisin? He? Zengin? Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var fakir? Ne oldu, neden geldin? Ben burada çalışıyorum artık. Paraya ihtiyacım olduğu için bu arabacıda çalışmaya başladım.
Ben araba alacağım. En güzeli hangisiyse onu alacağım. YouTuber olduğum için biraz zenginim de YouTube'dan çok para kazanıyorum. Acaba hangi arabayı alsam?
Lan fakir, araba alacak başka bir yer mi bulamadım benim çalıştığım yere geliyor. Ben senden kurtulmaya çalışıyorum, sen benim yanıma geliyorsun. Git lan artık yanımdan, istemiyorum seni. Yok sana araba falan yok.
He? Oradan bir ses geldi sanki.
Bak ağzını burnunu kırarım fakir.
Dur şuraya bir bakayım.
Tamam mı?
Zengin yine ne işler çeviriyor?
Hadi git şimdi buradan.
Bakayım.
Hadi yallah. Yok sana araba falan yok.
He? Zengin, ne oluyor lan burada? Ne bağırınıp duruyorsun? Kovayım mı lan seni işten?
Buradan almayacağım. Gideceğim başka bir yerden alacağım. Sizin arabanıza kalmadım. Zaten ne biçim arabalar? Şuna baksana. Iy.
Müşteri senin yüzünden araba almadı. Ulan kovayım mı lan ben şimdi seni? Zaten yılda bir araba satıyoruz. Onu da satamadık senin yüzünden. Kovayım mı ben şimdi seni işten? Zengin, kovuldun. Çabuk terk et burayı. Bir daha sakın geri dönme. Senin yüzünden müşteriye araba satamadık.
Patron ne olur kovma. Çok para lazım. Bak, hiç param kalmadı patron. Lütfen kovma beni.
Zengin, onu müşteriye kötü davranmadan önce düşünecektin. Müşteriye her zaman iyi davranılır. Sen kötü davranıyorsun. Şimdi git buradan. Kovuyorum seni. Bir daha asla geri dönme.
Sen şimdi beni kovuyor musun? O zaman çıkart üstündeki elmaslarımı. O elmaslar benim. Ben o elmasları sana beni işe al diye vermiştim. Madem ki kovuyorsun, ver çabuk elmaslarımı.
Eh defol lan. Yok sana elmas falan, defol.
Tamam patron, tamam gidiyorum. <laughs> Ulan elmaslarımı da alamadım geri. Lan fakir, senin yüzünden işten de kovuldum. Ben şimdi ne yapacağım ya? Nereden iş bulacağım? Allah kahretsin. Tüm elmaslarımı da aldı adam.
Ulan fakir. Beni şu düşürdüğün duruma bak lan. Eskiden ne kadar da zengindim. Bir sürü param vardı ama şimdi o fakiri bulmam lazım. Nerede lan bu fakir? İntikamımı alacağım ondan. Gel lan buraya fakir.
Ulan zengin bana araba satmadı çakal. Neyse, ben de başka bir yerden araba alırım. Acaba başka nerede arabacı vardı? Gidip araba alayım. Buralarda da kimse yok ki sorayım nerede arabacı var diye. He? Selam bayım. Bir şey sorabilir miyim? Tabi buyurun sorun. Ee, acaba buralarda bir yerlerde yakınlarda bir arabacı var mı biliyor musunuz? Bunu soracaktım. Evet, arabacı var ama yakınlarda yok. Buradan bayağı bir uzakta. Eğer isterseniz nerede olduğunu söyleyebilirim. Evet evet. Söyleyin lütfen, nerede? Bakın bayım, buradan düpdüz gidin. Şehirden dışarı çıkın. Şehirden dışarı çıktıktan sonra da oradan düpdüz gidin ve karşınıza çıkan ilk aralıktan sağa dönün. Sağa döndükten sonra oradan da düpdüz gidin. Oralarda bir arabacı olacaktı. Eğer ki orayı bulabilirseniz orada çok güzel arabalar satıyorlar, güvenin bana. Oha! Bayağı uzakmış ya. Neyse gideyim. Ne olsa arabayla geri döneceğim. Tamam, sağ olun bayım. Teşekkür ederim. Şimdi buradan düpdüz gideceğiz. Şehirden çıktıktan sonra sağa dönecektik galiba. Sağa mı sola mı? Sağa mı dönüyorduk sola mı ya? Unuttum. Soldu ya, sol. Evet. Buradan böyle düpdüz gideceğiz. Ondan sonra tekrar sola döneceğiz. Evet, hatırladım şimdi. Buradan düpdüz gittikten sonra tekrar sola döneceğiz.
Evet, fakirin evi burası. Fakir çık lan dışarı. Çık çabuk dışarı. Senden intikamımı alacağım. Çık dışarı. Senin yüzünden işten kovuldum. Çabuk çık fakir. Korkak. Çıksana lan dışarı. Çık dışarı. He? Ses seda yok. Acaba fakir evde yok mu? Dur bir bakayım ya. Merak ettim şimdi. Fakir. Burada mısın fakir? Şuradan bakayım. Burada da yok. Fakir. Allah Allah. Burada da yok. Neyse çıkayım şuradan. Gece gece nerede lan bu fakir? Tövbe tövbe. Gidip bir Eren'e sorayım bakayım. Belki Eren biliyordur fakirin nerede olduğunu. Nereye gitmiştir ki bu ya? Gecenin bu saatinde. Çok ilginç.
Eren kesin biliyordur ya. Bir Eren'e sorayım. Şöyle eve gireyim. Eren! Heh Eren, ben de seni arıyordum. Şey, ben sana bir şey soracaktım ya. Fakiri bugün hiç gördün mü?
Hayır zengin. Fakiri bugün hiç görmedim. En son fakiri buraya laptopu almaya gelmişti. O zaman görmüştüm. O zamandan beri hiç görmedim. Ne oldu, bir şey mi oldu yoksa?
Eren, fakir benim çalıştığım dükkana geldi. Araba alacaktı. Ben de buna biraz kızgındım. Bağırındım. Fakir de araba almadı. Patron da beni işten kovdu. Ben de fakiri arıyordum etrafta. Ama nerede bulamadım. Saat de bayağı geç oldu. Belki sen biliyorsundur diye sana sormaya geldim. Şimdi sen de bilmiyor musun fakirin nerede olduğunu?
Hayır zengin. İnan ki bilmiyorum. Sakın başına bir şey gelmiş olmasın.
Hiçbir şey olmaz ona Eren. Bana hep kötülük yaptı. Onun yüzünden işten kovuldum. Bırak ne hali varsa görsün. Ben de bir şehir meydanına gideyim. Yeni iş aramam lazım. İşten kovuldum. Hadi görüşürüz Eren.
Görüşürüz zengin.
Ulan fakir yüzünden işten kovuldum ya. Şu patrona da çok gıcık oldum. Vermedi elmaslarımı. Neyse. Yeni bir iş bulmam lazım. Acaba işçi arayan var mı ya? Dur ben şu fakirin evine bir daha gidip bakayım. Başına bir şey gelmiş olmasın. Merak ettim şimdi. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Evi şurada olacaktı. Evet. İşte burası. Fakir! Fakir! Hala evde yok ya. Olamaz. Nerede bu çocuk ya? Bayağı da geç oldu. Ulan en iyisi ben bunu aramaya gideyim. Hani bana ne kadar kötülük yapmış olursa olsun o benim kardeşim. Başına bir şey gelmesini istemem. Fakir! Fakir neredesin? Ha? Bayım merhaba. Bir şey sorabilir miyim?
Tabi beyefendi, buyurun sorun.
Acaba kardeşimi gördünüz mü? Adı Fakir. Bu sabahtan beri nerede olduğunu bulamıyorum. Başına bir şey geldi diye çok korkuyorum.
Beyefendi, kardeşiniz nasıl biriydi? Yani nasıl biri olduğunu tarif edin.
Ee, kısa saçlı, esmer bir çocuk benim boylarımda. Gerçekten çok pis kokuyor. Son zamanlarda YouTuber oldu ama o pis kokusu hala gitmedi üzerinden. Fakirlik ruhuna işlemiş artık. Öyle bir çocuk.
He evet evet siz şu sabahki araba almak isteyen çocuktan bahsediyorsunuz. Gördüm o çocuğu.
Bana buralarda araba satan bir yer var mı diye sordu. Ben de şehrin dışındaki arabacıyı tarif ettim. Büyük ihtimalle oraya gitmiştir.
Bayım, oraya gitmiş olsaydı çoktan geri dönmüş olurdu. Şuna baksanıza, saat kaç oldu?
Evet beyefendi, haklısınız. Başına bir şey gelmiş olabilir. Bence bir arayın derim yani.
Tamam, sağ olun bayım. Ben bir fakiri arayayım ya. Şehir dışına gittiğini söyledi. Şuradan şehrin dışına çıkayım. Umarım bulabilirim. Şimdi orman çok tehlikelidir. Fakir kaybolduysa ne yapar ormanda? Kurtlara yem olur. Nerede bu fakir ya, nerede? Arabacıya gitmiş olsaydı çoktan geri dönmüş olurdu. Allah kahretsin. Daha fazla gidemem. Kurt sesleri çoğalmaya başladı. En iyisi şehre geri dönmek. Umarım fakirin başına bir şey gelmez ya. Neyse, yarına kadar bekleyelim. Yarına kadar gelmezse polislere haber veririm artık. Polislerle beraber ormana fakiri aramaya gideriz. Öf fakir öf! Bir kere abi sözü dinlesen ne olacak?
Evet. Buradan da sola döndüğümüz zaman adamın tarif ettiği yere gelmiş olacağım. Ee, nerede bu arabacı? Burada yok. Saat de bayağı geç oldu ya. Şehre mi dönsem? Yarın gelirim arabacıya. Evet evet, şehre döneyim. He? Şehir? Şehir nerede? Olamaz. Şehir nerede? Çok uzaklaşmışım şehirden. Allah kahretsin. Kurt sesleri de geliyor. Kurtlar şimdi ava çıkar. İnek falan avlarlar. İneklerin yanında beni de avlarlarsa ne yapacağım? Olamaz, şehri bulmam lazım. Acilen şehri bulmam lazım. Arkadaşlar, buraya tıklayarak benim kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ki benim kanalıma abone olursanız her gün attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İşte bu da bugün kanalıma attığım video. Bunu da izleyebilirsiniz.